Merhabalar, Elvan ve Çiçekleri kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere daha önce paylaştığımda çok fazla izlenme rekoru kıran güzel bir bitkiden bahsetmek istiyorum. Bunun yapraklarından harika bir kereviz yemeği yapmıştım. Tabii ki zeytinyağlı ve Ege usulü. Kereviz denince Türkiye'nin pek çok yerinde kök kereviz algılanmakta. Ama özellikle Ege kesimlerinde ve Akdeniz kesimlerinde kerevizin yeşil yaprakları da tüketilmekte. Ben de evimde haftada en az bir kere pişirdiğim için ve pazardan sürekli kereviz aldığım için sizinle farklı bir konuda paylaşım yapmak istedim. Gördüğünüz gibi kerevizleri patates olarak değil de bu şekilde yeşil yapraklı olarak alıyorum. Kök kısmına gelen yerlerden tek tek yaprakları ayırarak başlıyorum işleme ve bu orta kısmına geldiğinde bırakıyorum. Çünkü artık bu orta kısmıyla farklı bir şey deneyeceğim. Gördüğünüz gibi kökleri minik minik görünüyor ama ben bunları çimlendirmeye deneyerek çorbalarıma, salatalarıma katmak için yapraklar elde etmeyi planlıyorum. Sürekli elinizin altında olduğunda bu tür sebzeler çok daha kıymetli oluyor biliyorsunuz. Öncelikle o kestiğim küçük köklü yerleri bu şekilde bir bardak içine ya da bir kap içerisine ıslıyorum. Bir haftaya kalmadan gördüğünüz gibi bakın kökleri beyaz beyaz küçük mini köklerini salmış oluyor. Bu aşamayı atlayıp da isterseniz direkt toprağa ekebilirsiniz. Ama ben köklenme sürecini de görmek istiyorum. Kökleri yarım gibi görünüyor gördüğünüzde. Yani köksüz gibi göründüğü için ben bu kılcal köklenmeleri görmek istediğim için suya bırakıyorum. Ve bu şekilde köklendiğinden emin olduktan sonra bu bitkileri alıp güzelce toprağa yerleştiriyorum. Bu süreç toplamda bir haftayı geçmiyor. İnanın suya koyduktan sonra ikinci günde beyaz beyaz kökleri gözle görülebilir derecede büyümüş oluyor. Sonraki aşamada hem geri dönüşüm yapmak adına hem de daha rahat kontrol edebilmek adına bu şekilde şeffaf pet şişelerini, su şişelerinin içine biraz toprak koyup güzelce dikiyorum bu bitkileri. Parmağımla güzelce toprağını da sıkıştırdıktan sonra artık e, köklerin gelişmesini izlemeye başlıyorum. Kökler düzenli bakımını yaptıktan sonra bir aya kalmıyor ve kendini çok güzel göstermeye başlıyor bu pet şişelerde. Sonrası benim için seyirlik. Çünkü gördüğünüz gibi şu kökleri izlemek bile muhteşem bir zevk veriyor insana. Bundan sonraki aşama bu sebzelerimi artık büyük bir saksıya ekmek ve her ihtiyacım olduğunda ister salatamda isterseniz çorbalarınızda birer dal bile kullansanız muhteşem bir aroma elde ediyorsunuz. Taze taze balkonunuzdan ya da bahçenizden toplaması da ayrı bir güzellik. Sizler de bu yeşil yapraklı kerevize şans vermek isterseniz Ee, hem yemek yaptığım videoyu hem de bu videoyu izlerseniz çok sevinirim. Takipte kalın. Güzel videolarımla sizinle olacağım. Teşekkür ederim videomu buraya kadar izlediğiniz için. Soru ve görüşleriniz için yorumlarda buluşalım. Ne diyoruz? Gününüz çiçekler kadar güzel geçsin.